Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim de yaşadığım bir e, sorunu çözmeyi göstereceğim. Aslında bu sorunu çözmek çok basit ama benim gibi A M D anakart kullanan e, kullanıcıların BIOS arayüzü biraz farklı olduğu için yani bu sorunu ben de biraz zor çözdüm. Şu an ekranda gördüğünüz sorun. E, hazırsanız sorunumuzu çözmeye başlayalım. İlk öncelikle bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Bilgisayarımızı yeniden başlatırken Del tuşuna durmadan basıyoruz arkadaşlar, BIOS ekranına girebilmek için. Ve BIOS ekranına girdik. Şimdi burada yapacağımız şeyi göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi burada Advanced kısmına giriyoruz. Buradan en baştaki seçeneği seçiyoruz. C P U Configuration. Buraya giriyoruz. En aşağıya iniyoruz. Bu Disabled'da duruyor. Bunu A M D C P U, yani şu en üstteki seçeneğe çe-, çekiyoruz bunu. Ondan sonra gidiyoruz güvenlik kısmına. Yani aslında bu sorunun, e, temel sebebi bu Secure Boot'un yani açık olmaması. Şimdi buna giriyoruz ve bu da Disabled'da duruyor. Bunu da Enabled'da çekiyoruz ve sorunumuz hallolmuş oluyor arkadaşlar. Exit diyoruz. Ee, yes diyoruz ve bilgisayarımız yeniden başlıyor. Ve Valorant'ı başlatıyoruz. Aslında bu videoyu çekmemin sebebi şuydu arkadaşlar. Videonun başında belirttim mi belirtmedim mi bilmiyorum ama bu arada görmüş olduğunuz gibi sorunumuz çözüldü ve Valorant açıldı. Ee, yani bu anakartın BIOS ekranı normalde bu Secure Boot'u açmak çok kolay ama bu anakartın, ee, biraz BIOS ekranı değişik olduğu için yani ben de biraz zor buldum. Hatta doğru söylemek gerekirse ben de YouTube'dan buldum ama yabancı bir kişi çekmiş. O yüzden ben de bunu size Türkçe aktarmak istedim ve o yabancı videoya ulaşmam da biraz zor oldu aslında. Yani yardımcı olduysam ne mutlu bana. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Yeni bir yeni videolarda görüşmek üzere.